Burak Bey merhaba.
Burak Bey merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, sizi sormalı.
Nasıl gidiyor?
Teşekkürler. Buyurun.
Ee, araya girdik galiba. Anladığım kadarıyla Şahmeran.
Buyursunlar. Buyurun. Ha evet, Şahmeran araya girdi.
Şahmeran.
Araya girmedi. Son bir iki günü kaldı. Onu halledip döneceğiz tekrar bakalım.
Ha, yani Adana'da çekimler devam edecek galiba. Doğru mu?
Yok, burada bir merhabalar.
Burada mı?
Burada bir iki günlük bir çekimimiz kaldı. Onu halledip işte artık finalize edeceğiz.
Ha, o yüzden buradasınız anladım.
Evet evet, Adana'yı bitirdik. Adana finalize oldu yani.
Artık İstanbul'dayız. Rahat, rahat edeceğiz.
İstanbul'dayız aynen. Aynen.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, arkadaşım benim. Şimdi onu gördüm bir. Dinlenme süresindeyiz işte. Bakalım kısmetse bir takım işler var konuştuğumuz. Nereye varacak göreceğiz şimdi. Belli değil.
Süper. E, şimdi buradan falan böyle gelince sürekli sizi de Serenay Hanım'la yakıştırıyorlar. Gerçi iyi bir partnersiniz.
Ay evet, çok iyi arkadaşımdır. O yüzden yakıştırıyorlardı. O yansıyor izleyene.
Evet, yani geçen de bir evinde ziyaret olmuştunuz ya geçen yaz, geçtiğimiz yaz sizin evinize.
Geçtiğimiz yaz evet.
Evet. Ha şimdi yine buradan gelince dedik acaba dedik yine Serenay Hanım'dan mı geliyor dedik ama.
Ha evet evet aşağıda onun evi. Ama yok, Serenay'dan gelmiyorum. Bir arkadaşımdan geliyor.
Ha dün de beraber misiniz galiba duyduğumuz kadarıyla? Serenay Hanım'la.
Yok değildim.
Yanlış mı duydum?
Yanlış duydunuz.
Serenay Hanım'ın arabası bıraktı dediler Burak Bey ama dün.
Ha yok, arabasıyla geldik ama dün beraber değildik.
Ha, beraber değildiniz.
Güzel gidiyor yani bakalım.
Sizin birliktelik nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Şükür her şey yolunda. Bir telefon aldım da o yüzden böyle bir kafam karışık. Kusura bakmayın o yüzden.
İyi peki. Tamam, teşekkür.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun, kusura bakmayın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Ya işte oradan çıkıyor.